Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Zula videosuyla karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte e, saklambaç videosu çekiyoruz. Yanımda Yusuf ve Berra var.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Yusuf'un YouTube Yusuf'un YouTube kanalını açıklamada bu, bakabilirsiniz ve üçümüzün de Instagram'larına açıklama kısmında bakabilirsiniz.
Arkadaşlar merhaba.
Dakika 4'te başlıyorum. 20 saniyeniz var. Sabit bir yere duracaksınız. Tamam mı? Son 10 saniye. Saklanınca söyleyeyim bana.
Ben çok açık bir yere saklandım. Yerim bulamadım yani.
Tamam hadi.
Ben de bir yer bulamadım.
Başlıyorum. Ve başladım.
Bence beni direkt bulursun diye düşünüyorum. Çünkü saklanacak bir yer yok.
Beni de direkt bulur çünkü
Bu kim? Ha Yusuf'muş bu. Yusuf başka bir yer bulsaydın.
Bulamadım ya.
Neyse. Öbür elde bulursun.
beni direkt bulursun. Çünkü çok açık bir yerdeyim. Çünkü yer bulamadım saklanacak.
Açık bir sana saklanacak böyle bir yerler var da.
Bir şey diyeceğim hiç hareket edemiyor muyuz? Yani
Sabit bir yerde duracaksın sadece.
Asla hareket edemem.
Bir yerde saklanıp duracaksın tek. Yani bir yerlere böyle gitme yok.
tamam.
Berra olduğun yerde kal. Bir yerlere gidiyorsun bak.
Gitmiyorum oğlum. Durduğum yerdeyim işte.
Hayır. Orada kalacaksın.
Tam duruyorum işte ben. Oğlum elim bir şeyle kala kala <laughs> elim uyuştu. Bunun üzerine ağır bir şey koymam lazım. Ha.
Shift'e basılı tutma. Şart değil yani.
Neyse. Hala bulamadı beni.
Kesin sen bir yerlere gidiyorsun değil mi?
Efendim?
Bir yerlere gidiyorsun değil mi? Ha buradaymış ama. Ben aşağıya gidecektim baktım buraya.
Evet yeniden başladık. Yeniden saklanıyoruz değil mi?
Aynen. Yusuf güzel bir yere saklanalım.
Tamam.
Dib, gelmişim dibime şey yapmışım.
Unutmuşum oğlum. Uzun zamandır oynamıyorum.
Bu oyunda yatma var mı yere?
Yok.
Yere yatabiliyor muyum?
Yok. Eğilme var.
Biraz Spider-Man olabilirsin bu oyunda mesela. Berra.
Tamam ben saklandım.
Çok güzel.
Açık bir yerim olur.
Bu oyunda çok güzel Spider-Man olunuyor. Ben de saklandım abi.
Ben burada saklanıyorum ama bulur ya beni hemen.
Tamam saklandıysanız başlıyorum.
Berra.
Heh.
E'ye bassana. E'ye bas.
Ne var?
Bir şey.
Yusuf gene bir şeyler gidiyor.
Oğlum ilk beni bulacak ya. Of.
Derin saklanacağın yeri.
Ya dedim ben işte.
Aslında güzel bir yerdi.
Ya önüm çok açık. Biraz daha kapalı olsaydı.
Gel lan kapışak lan.
Ya kapışmak için almadım bak bu bıçağı. Ama hiç A'ya
Bu sefer çok açık bir yere saklanmadım aslında ama.
hiç A'ya gelmiyorsunuz. Neyse. Bakalım kimi bulamayacak. Eğer 4 dakika içerisinde bir, iki, birinizi bulamazsam bir roundda e, maç sonu ödül var. Sürpriz.
Harbi misin?
Sürpriz.
Görünmezlik açarım bak.
O zaman yok.
İki saattir Zula oynuyormuşum.
İyi. Saklandıysanız hemen başlıyorum.
Bir şey diyeceğim. Burada bulmaya başladım. Burada bulmaya başladığında haber ver.
Yusuf da Tamam başlıyor o zaman.
Dakika dörtte başlıyor işte.
Oğlum ben hala bir yer bulamadım.
Ya 5 saniye var hadi.
Hayır. Hiçbir yer bulamadım. Açıkta kalacağım. Heh, şuraya olur.
Başladım.
Tamam. Ya bulacaksın ama ne yapayım ya? Bir yer bulamadım.
Oğlum şuraya buraya niye gelmiyorsunuz hiç? Neyse.
Yunus önümden geçtin kanka.
10. Sıkma kol baba.
<laughs>
Bir de ciddi ciddi gidiyorum ya.
Neredesin şu anda?
Hissettim hissettim bulacak beni. Hissettim bak.
Aa bulundu. Çünkü koşuyorum ya galiba ayak seslerimi mi duydum?
Lan, lan oğlum yanlış şeye bastım dur.
Berra olduğun yerde kal. Berra olduğun yerde kal.
Gördüm.
Ya oğlum ya.
Niye niye geziyorsun?
Gezmiyorum. Ya bak elim şimdi sürekli üzerinde birden boşluğuma geliyor basıyorum.
Yusuf şimdi görünmezlik hilesi açacak bak. Reza.
Açacağım zaten.
Ya buradan yani burada hiç
Yunus sana tek bir şey söyleyeyim mi? Beni nah görürsün kardeşim.
Hile açma bel.
Ben öyle bir insan mıyım?
Evet.
Bakacağım. Uçma hilesi açmış çatıda duruyor.
Tamam aa, biraz biz biraz güzel bir yer buldum ama inşallah bulamaz. Ya saklanamadım.
O zaman başlıyorum.
Tamam başla. Başlıyor. Y- Y- Yusuf hareket etme.
Etmiyorum zaten.
Ha etmiyorsun. Map'ten görüyorum.
Ya iki, iki adım attım amına koyayım. Hala başladın diyor. Hareket ettin diyor.
İki adım attım. İki adım attım. Ne?
Lan öndeydim arka tarafa geçtim. Sen de hemen şey diyorsun.
İyi tamam ya hadi.
Kolpa sıkıyorsun.
Neyse beni kolay kolay bulabileceğini düşünmüyorum. Ama bulabilir de yani.
Beni siksen bulamaz.
Oh iyi.
Hmm.
Hmm, bura temiz.
Ya hayır ya. Of. Burada mı bulamayacağım?
Bulamaz ki.
Hmm.
Kesin hile açtı.
<laughs>
Ama dolaşıyorsun değil mi sen?
Yo.
Yok sabit duruyor.
Yunus sen ne vereceksin kanka bulamadığın kişiye?
Oğlum hep bayağı büyükmüş.
Oğlum ben yere baktım ama. Yok o değil.
Hmm, ben bir dahakine şuraya saklanacağım. Hala bulamadı. Son bir dakika 50 saniye.
Bulamayacak diyorum ben size.
Her yeri arasın tarasın bulamaz. Aklına bile gelmeyecek bir yerdeyim çünkü.
Map'i senden daha iyi biliyorum. Nasıl gelirsin?
Kanka gökteyim. Bomba falan da
Gök. Dur, gök dedim de bir yere aklıma geldi.
<laughs>
Şimdi Beyze mi geldi yoksa?
Ya siktir.
Ne? Ne dedi duymadım.
Boş ver.
Şimdi arkadaşlar oğlum Yusuf sen çok Aa
Ama ge sabit dur şurada.
<laughs> Abi nasıl bulursun?
Çünkü bakmadığım tek yer burasıydı.
adam
Ha, sabit dur şurada.
adam deli oldu.
Çünkü bakmadığım
Bence bu.
Bir sonraki tur ben de bulayım.
tek burası vardı. Buraya bakayım dedim. Berra da senin dolaştığını dedi ve
Peki sana bir şey söyleyeceğim. Bir dakika içinde nasıl bulamadın lan? Koca 5 dakika yani.
full B'ye dolaştım sürekli. Taradım taradım orayı. Ha doğrudan dur pardon pusacaktım ben. Bu sefer, bu sefer öbür base'desiniz. Hadi bak.
Bir dakika şu anda gitmek istediğim yer.
Eğer Yusuf bir dakika eğer base'e bakmasaydım ödülü kapacaktım da.
Ne zaman başlayacaksın?
Dakika 4'te 30 33 saniye var şu an.
Bombayı kırıyorum ben.
Veren
Ben bombayı kurmaya gitmedim. Oğlum burada ya.
tekrardan dediğim gibi e,
Adam ama kendi base'inde, adam kendi base'inde yok.
tekrardan dediğim gibi e, bu videoların devamını gelmek istiyorsunuz. Gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Üçümüzün
Oğlum beni burada hayatta bulamaz. Beni burada cidden bulamaz.
Neredesin? Mercimek orada mı bulamayacak seni?
Aga gelme.
Orada mı bulamayacak seni?
Evet.
Oğlum ben orada seni gözüm kapalı bulurum.
Son 3 dakika 40 saniye dayanmam lazım. İnşallah bulmaz.
Mal mısın oğlum? Senin saklanacağın yeri sikeyim.
Ya nasıl buldu?
tekrardan söyleyeyim. E, üçümüzün de Instagram'ını e, açıklamada bulabilirsiniz ve Yusuf'un e, kanalını da açıklamada bulabilirsiniz.
YouTube kanalı.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala.